Çiğ sensen bir kişi varsa beni dinlesin. Eğer bir gün mod yüklerseniz ya da bir oyun ya da FRNCS yüklerseniz normalde olur. Şu an karşım normalde oynuyor ama ben normal görmüyorum. Hareketim nasıl lan ben nasıl? <laughs> Neyse.
Kapat gitti var ya.
Online açsın. Tamam mı? Sonra ben video attığımda 1112 yazsın, tamam mı? Video attığım gibi 111 online'a girsin. 1112 yazsın. Video çektiğimde
Bok olsun.
videodayım. Pardon. Benim kardeşim biraz böyle konuşuyor da çok pardon.
Yok, ben böyle konuşmuyorum.
Aynen.
Ama oraya katıp bir
Oğlum bak, ben abone dilenmiyorum.
Abi
Ya şu anda benim YouTube kanalımı çökertiyorsun. Ben abone dilenen birisi değilim. Sen abone mi dileniyorsun? Kardeşim para kazanıyor şu anda.
Ben şaka yapıyorum.
Arabanız yargılanmaz. Hangi arabayla gelirsiniz gelin. Drift atarız falan. Yani öyle. Anladınız. Yarış yaparız falan. Tamam mı? Online açın. Ben video attığımda zaten oda kurmuş olacağım. 1112 yazın. Şimdi 1112 nereye yazacağız diye soracaksanız ben size söyleyeyim. Ahmetciğim sesini kısar mısın telefonu?
Tamam.
Şimdi online'a girdin. Sonra mavi bir tuş var bir yerde. Mavi bir. Sonra lobiye bastın. Orada mavi bir tuş var. Ona basıyorsun. Oraya 1112 yazıyorsun. Ve benim lobime geliyorsun. Ben hep bu haritada oynayacağım. Çünkü yani APK açmazsanız paranız az olacak. Bu videoyu kankam görüyorsa o da yapsın. Ya oğlum kankamı unuttum resmen. Ağlattın beni be.
Hayatta ben.
Oğlum kaçıncı kez yapıyorum bu hareketi? Hiç yapmadım bu hareketi ya videolarımda.
Hayatta ben be.
Biraz da şımarıktır kardeşim.
Hayatta ben be. Hayatta ben
Neyse. Anladınız. Sonraki videolarda görüşürüz. Görüşmek dileğiyle.
<laughs>
Neyse görüşürüz. Bay bay.